Bunların başında bütün kurumlarda ben bütün evraklarımı toplamışım.
Evet.
He.
Yani buraları bozdular.
He, bozdular. Evrak, söz verdiler.
Size söz verdim. Biz burayı bir daha yapacağız.
Tabii tabii.
Yok, burayı değil. Size başka bir yerde bir yer vereceğiz.
He. Yeni ta tahsis etmek için bize söz verdiler.
Yer tahsis edeceğiz. He.
Yeri de ben bütün kurumlarda evrakımı toplamışım.
He.
Ankara'da göndermişim. Ankara'da tam bize devrolacağı zaman hemen orada tık bunu kestiler.
Bütün mesele bu.
Sen konuşurken ben sana evleri göster.
Ee,
De ki bu evler hakkı razı. Şey bakın, burada zaten sonra. <laughs> Öldürün ki öyle gel.
olması, dar olması, bunların hepsi birer etken.
Tabii tabii tabii.
Yani biz diyoruz ki biraz daha geniş, ferah, tozun, dumanın olmadığı, komşuların da rahatsız olmadığı bir yer istiyor.
Tabii tabii tabii.
Öyle değil mi?
Tabii.
Bakın dükkanların büyük bir kısmı kapalı.
Tabii tabii.
Yani e, şöyle de gösteriyoruz.
Yani
Biz kendimiz elimizle de gösteriyoruz. Dükkanların bir kısmı kapalı ve neden? Tozdan, dumandan, komşuların rahatsız olmasından.
tabii tabii. Tabii tabii.
Yani bunların hepsi birer etken.
Evet.
E, bir de söz vermişsiniz.
Tabii tabii.
Yani bu sözünüzü tutun. Ee, bizim dernek başkanından, Zahireciler Dernek Başkanından ve buradaki buğday esnafından dinlediğimiz kadarıyla buraya yeni yapılacak olan diş hastanesi nedeniyle bu buğday pazarı esnafının başka bir yere taşınması adına bir söz verilmiş ve bu söz çerçevesinde başkanım da kendisi imzalarını toplamış, evraklarını hazırlamış, bunu almışlar, Ankara'ya götürmüşler ve Ankara'da takılmış. Bizim de buradan yetkililere naçizane sesleniyoruz ve diyoruz ki Ankara'da takılan dosyaların ivedi bir şekilde sonuçlanıp e, buğday pazarı esnafının da mağduriyetinin giderilmesi noktasında elini çabuk tutup bu insanların biraz daha mağdur olmasını engellemek adına bizler de buradan yetkililere sesleniyoruz. Bizim buradan naçizane tavsiyemiz şudur. Bu insanların mağduriyeti daha da ilerlemeden bu mağduriyetin giderilmesi ve bu mağduriyetin giderildikten sonra da Acil bir şekilde verilen sözlerin yerine getirilmesi noktasında yetkililere sesleniyoruz.
Burada bizim Kahta'da, yani milli emlakta ve bazı kişilerin şahıs olarak bütün hazine arazileri kendine devretmek için bütün her yolları deniyorlar. Şey, parsel numarası verin bin iki yüz, bin iki yüz altmış sekize iki. Bir kişi, bu adam devlette hazine arazisi alıp da şu anda sattı. bin iki yüz altmış sekize bir aynısı. bin iki yüz seksen altıya bir aynısı. bin iki yüz seksen altıya iki aynısı. Sağda geri kalan bin iki yüz seksen altıya bir dört parsel vardı. O da bize söz verdiler. Söz verdikten sonra bütün kurumlarda bize yardımcı oldular. Bütün kurumlarda evrağımı topladım. Ondan sonra dokuz aydır, on aydır ben Ankara yolunda gidip geliyorum. Gitti geldiği zaman ondan sonra tam özel idare devrolacaktı. Özel idareden bize kiralama yapacaklardı. Ondan sonra e, bakanlık bana önceden cevap veriyordu. Şu anda ben telefonu açıyorum, bana cevap vermiyorlar. Bundan önce veriyorlardı. Şimdi zorladım, dedim niye cevap vermiyor? Ya dedi bir tarafta siz, bir tarafta da başkası. Bizim bir eski vekilimiz vardı. Eski vekil dedi ki ben buraya şey yapacağım, E, e, otel yapacağım. Onlar da bana döndüler, dedi ki madem ki sizin vekiliniz Ahmet Aydın'sa şimdiye kadar yardım ediyorsa bir telefon bana açsınlar. Ben de nasıl yaptım? Bizim sayın vekilimiz bir telefon açmadı. Şimdi bu arazi özel idareye devrolacak, bize değil. İkinci dilekçeyi de kamu yararına da gönderelim. Onu da yaptım. İkinci e, dilekçeyi de ben Ankara'ya gönderdim. Kamu yararına özel idare devrolacak. Özel idareden de bize e, kiralama yapacaklardı. Şu anda biz mağduruz. Bak Güneydoğu'da, Güneydoğu'da bak bizim e, ilçemiz yüz binlik bir nüfus. Her yerde, her ilçede ve her kasabada bir buğday pazarı var. Ama bizim Kahta'da ne yazık ki şu anda bir buğday pazarımız yok. Vallahi yashaneye girdiği zaman ben utanıyorum. Dumanda, tozda ben utanıyorum ya. Sayın e, büyüklerimiz birisi buraya geldiği zaman ben dükkana girmek istemiyorum ya. E, çevre rahatsız oluyor. Bizim çevremiz bize beddua ediyorlar. De, de, dakika bir şikayet ediyorlar. Bak biz saat dokuzdan sonra diyor yükleme olmaz. Direktmen şikayet ediyorlar de polisler geliyor bilmem ne yapıyor. Ondan sonra diş hastanesi buraya olacaktı. Çünkü bu hazine arası yetmiş seksen milyonun yetim hakkı var. Bu şahıslara peşkeş çekmeyin. Aynısı ben bakanlıkta da bunu söylemişim.